Şimdi göreceğiniz kareler, insanoğlunun gökyüzünde en çok baktığı ama en az tanıdığı gök cismine ait Ay. Dünyamızın tek uydusu. Ama sıradan bir kaya parçası değil. Ay, dünyadan yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta. Çıplak gözle sakin görünüyor olabilir ama yüzeyinde bir dağ sırası Himalayalardan bile daha uzun. En büyük kraterlerinden biri neredeyse Türkiye'nin yarısı kadar geniş. Yani gökyüzünde gördüğümüz küçük yuvarlak aslında devasa bir dünya. Ayın yüzü bize hep aynı. Çünkü gel-git kilitlenmesi dediğimiz bir olay yüzünden Ay kendi ekseninde dönerken aynı anda dünyanın etrafında dönüyor. Bu yüzden biz hep aynı tarafı görüyoruz. Diğer tarafı, yani karanlık yüzü, bin dokuz yüz elli dokuzda Sovyetler tarafından görüntülenene kadar tamamen bilinmeyendi. Ve belki de en ilginç gerçek, Ay dünyanın evriminde başrol oynadı. Onun çekim gücü olmasaydı dünyanın ekseni sürekli yalpalayacak ve iklimimiz kaotik olacaktı. Yani mevsimlerimizi, hatta belki yaşamın gelişimini Ay'a borçluyuz. Ay'ın kökeni hakkında da hala kesin bir cevap yok. En çok kabul gören teoriye göre dört buçuk milyar yıl önce Mars büyüklüğünde bir gezegen dünyaya çarptı. Bu çarpışma o kadar güçlüydü ki ortaya çıkan enkaz birleşerek Ay'ı oluşturdu. Yani Ay aslında dünyanın kopmuş bir parçası olabilir. Ay'da atmosfer yok denecek kadar ince. Bu yüzden gökyüzü hep karanlık, ses yok ve gündüz ile gece arasındaki sıcaklık farkı iki yüz yetmiş dereceye kadar çıkıyor. Bir astronot gündüz güneş altında pişerken birkaç adım ötede gölgede donabilir. Ve Ay hala hareket ediyor. Her yıl dünyadan yaklaşık üç virgül sekiz santimetre uzaklaşıyor. Bu hızla milyarlarca yıl sonra Ay çok daha küçük görünecek ve tam güneş tutulmaları tarihi olacak. Ayın yüzeyi de şaşırtıcı. Orada yürüyen astronotlar ayaklarının altındaki tozun aslında milyarlarca yıldır meteorit çarpışmalarının ürünü olduğunu gördü. Bu toz öyle ince ki astronot kıyafetlerinin içine sızıp haftalarca çıkmadı. Ama belki de en merak uyandırıcı olan Ay'ın deprem benzeri hareketleri, bilim insanları onlara moonquake yani ay depremleri diyor. Bazıları güneşin ısısıyla, bazıları dünyanın çekim etkisiyle oluyor. Hatta öyle kuvvetli sarsıntılar yaşanıyor ki ay metalik bir gong gibi dakikalarca titreşiyor. Kültürlerde ise ay her zaman gizemin kaynağı oldu. Çin mitolojisinde ölümsüzlüğün sembolü, Mezopotamya'da tanrıların gözü, Türk efsanelerinde gökyüzünün kutsal ışığı ve hala bugün bile göğe baktığımızda yüzeyindeki karanlık bölgelerden insan yüzü ya da tavşan figürleri görebiliyoruz. Kısacası ay gökyüzünde her gece gördüğümüz basit bir küre değil, dünyanın kaderini şekillendiren, insanlığın hayallerini yönlendiren, mitlerden bilime uzanan bir sırlar dünyası. Peki sizce ay sadece dünyanın uydusu mu, yoksa bizden sakladığı hala çözülmemiş sırları olan gizemli bir dünya mı?